Ben Öznur Yıldırım, Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Daha sonrasında yüksek lisans ve sanatta yeterlilik için Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünü bitirdim. Şu an Adıyaman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik Bölümünde öğretim elemanı olarak görev yapıyorum. Alanım seramik ve bu alanda çalışmalar yapıyorum. Çok büyük bir organizasyon öncelikle. Türkiye'de biliyorsunuz çok yakın bir zamanda 6 Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. Ve bu Bienal'de bu sanatçılara da yer verdiler. Bu bölgede, deprem bölgesinde yaşayan sanatçılara da yer verildi. Bu benim için açıkçası çok önemli. Art Body girişimi aracılığıyla bir çağrı yapıldı ve açık çağrıyla başvurular alındı ve bu şekilde bu Bienal'e davet edildik. Bu benim için oldukça önemli. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Aynı suya bakmak temasıyla burada bir araya geldik, buluştuk. Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerden birçok sanatçıyla ve bu temayla bir araya geldik. Aslında temayı ilk duyduğumda aynı suya bakmak mümkün mü sorusu benim için çok önemliydi. Çünkü yanı başımızda bir savaş var ve birçok şeyi paylaşamıyoruz aslında. Ve aynı suya bakıyoruz ama ne kadar bakabiliyoruz? Bu aynı suya bakmak mümkün mü sorusu hep kafamda bu vardı. Sanatın birleştirici gücünün bu şekilde bir araya gelerek iyileştirici ve birleştirici gücünü çok derinlerde hissettim. Sonuç olarak her şeye rağmen, savaşlara, ölümlere rağmen şu an buradayız, bir aradayız ve aynı suya bakmaya çalışıyoruz ve bu bağlamda sanat üretiyoruz. Türkiye'de genellikle bu tarz etkinliklerde sempozyum olsun, çalıştay olsun ya da konuk sanatçı programı olsun genellikle keskin bir ayrım oluyor, alan ayrımı oluyor. Seramik, işte resim ya da baskı sanatları gibi aynı branştan sanatçılar bir araya geliyor ve üretim yapıyor. Bu Bienal kapsamındaki konuk sanatçı programında bu ayrım gözetilmemesi çok güzel. Ayrıca genç sanatçılara yönelik olması da büyük bir avantaj. Çünkü Türkiye'de ne yazık ki genç sanatçılar için böyle bir platform ben daha önce görmedim. Ben burada kimseyi tanımıyorum, hiç kimseyi bilmiyorum. Ama şu an birlikteyiz ve birçok alandan, birçok sanat alanından, farklı disiplinlerden sanatçılar bir arada ve üretimlerini gerçekleştiriyor. Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle farklı kültürlerden, farklı ülkeden sanatçılarla girdiğimiz diyaloglarda onların yaşamlarına dair, kültürlerine dair bilgiler almak ve onların bizim hayatlarımız ya da yaşamlarımız ya da kültürümüz hakkında bir şeyler merak etmesi ve bu paylaşımda bulunmak için bu konuk sanatçı programı çok güzel bir ortam. Burada farklı kültürlerden, farklı milletlerden insanlarla bir araya gelip, sanatçılarla bir araya gelip yeni kontaklar, yeni ağlar oluşturabiliyoruz. Bir seramik heykel yapacağım konuk sanatçı programı süresince. Bu heykeli aynı zamanda Adıyaman'da yaptım. Yani aynısını yapmaya çalışıyorum aslında. Burada şunu sorguluyorum. Aynı suya bakmak mümkün mü? Yani aynısını yapmak mümkün mü? Aynı akarsuda iki kere yüzebilir miyiz? Ya da hayatta her şey değişiyor. Bir değişim süresinin, değişimin içinde bu değişimin doğasını sorgulamaya çalışıyorum aslında. Ve bunu bir video art ve heykelle gerçekleştirmeye çalıştım. Aslında bir belgesel ve bir heykel olacak çalışmada. Bu video artta bu yapacağım, yani daha önce yaptığım heykelin pişmemiş hali ve yıkıntıların arasında yağmurla birlikte eriyor ve yok oluyor. Sonra tekrar bir araya geliyor. Burada geçiciliğin doğası üzerine bir sorgulama yaptım ve izleyiciye bu deneyimi yaşatmak istedim. Şimdi de aynı heykeli tekrar yapmaya çalışıyorum ama asla aynısı olmayacak eminim. Sadece benzeri olacak. Aynı suya bakmak mümkün mü? Bunu sorguluyorum aslında.